Dizilogy kanalından hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalın konseptine uygun olarak 2023 yılında çıkmış en iyi dizilerden bahsedeceğim. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. Listenin 5. sırasında Barry dizisinin final sezonu bulunmakta. Dizi beni çok karmaşık hallere soktu çünkü kara komedi olarak başlayıp zamanla komedi kısmı azalsa da aksiyon kalitesiyle zirveye oturdu. Sezon ortasında 8 yıllık bir zaman atlaması yapıp da kendine ve hikayesini bozmayan nadir bir yapımdır. Spoiler vermiyorum. Lakin mutlaka izlemeniz gereken yapımlar listesine adını yazdırıyor Barry. Listemizin 4. sırasında bir oyun uyarlaması olan The Last of Us yer alıyor. Instagram sayfamda da her bölümü ardından minik yazılar yayınladığım dizi, gerek eleştirilen kastıyla gerekse hikayeye sadıklığıyla benim için bu listede yer almayı aslında hak etti. İkinci sezonunda işlerin çetrefilleşeceğini ve sizi kendinize çekeceğinin garantisini verebileceğimiz bir yapım The Last of Us. Mutlaka şans verin. Üçüncü sıraya geldiğimizde beni çok şaşırtan ve halen izlemediyseniz pişman olacağınız bir yapım var. Beef. Başrollerinde Ali Wong, Amy Lau ve Steven Yeun'un yer aldığı hikaye, trafikteki bir kaza ile gerçekleşen olayların adeta domino etkisiyle kişilerin hayatlarını nasıl değiştirdiğini gösteriyor. Kendisini listede bu kadar üst sıralarda görmeyi hiç düşünmemiştim açıkçası. Kesinlikle fırsat vermeniz gereken bir yapım Beef. Listemizin ikinci sırasında zirvenin ortağı, ilk sezonuyla ortalığı kasıp kavuran dizi The Bear. Aslında ilk sezonu izlediyseniz çok da bir açıklamaya ihtiyaç yok. Dolu dizgin giden bir dizi. Mutfaktaki gerilimin her saniyesini hissediyorsunuz. Dizideki kamera açıları ve tempo ilk başta sizi zorlasa da bir bakıyorsunuz ki hikayenin tam olarak içerisindesiniz. Özellikle ikinci sezonda Jon Bernthal'ın gelmesi beni cezbetmişti. Halen bu dizinin komedi kategorisine nasıl girdiğini çözemesem de sağlam bir drama olduğu ve karakter gelişimi konusunda örnek alınması gerektiği aşikar. Ve listenin zirvesine geldiğimizde benim için 2023'ün bir numarası belli. Ciddiyetsizler Ordusu Succession.
Sadece 2023 yılı için değil, izlediğim en iyi diziler listesinde zirveyi zorlayan bir dizi Succession. Oyunculuklar, senaryo, diyaloglar, kurgu, her şeyiyle muazzam bir iş. Bitirdikten sonra ekrana baka kalıp sizi boşluk hissine düşürecek. Çünkü şu anda bu standartlarda iş bulmak gerçekten zor. Ah be Kendall, üzümlü kekim. Neyse ki spoiler vermeden konuşuyoruz. Ama şunu söylemeliyim ki uzun zaman sonra bir bölüme 10 üzerinden 10 verdiğimiz bir dizi varsa bu kesinlikle Succession'dır. Aslında listemiz tam olarak şu an burada bitti. Ama sizlere bir adet de bonusum olacak. O da Emma Stone'a Altın Küre adaylığı kazandıran korku komedi kategorisindeki dizi The Curse olacak. A24 yapımı olan dizi ülkemizde 1 Ocak'ta BluTV'de yayınlanacağı için ve bence de ses getireceği için onu bonus olarak listeye iliştirmek istedim. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.